Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bu videoda size elle besleme konusunda bilgiler vereceğim. Şimdi bu kuşumuz annesi tarafından tüyleri yonluyordu. Bunun gibi 2-3 tane daha var. Ben de aşağı indirdim. Kendim bakıyorum şu an. İlk önce kaşıkla vereceğiz. Bizimkiler kaşıkla yiyor. Ama hani olur da sizinkiler veya sizin kuşlarınız yemezse onu da göstereceğim şırıngayla beslemeyi. Ama ilk önce kaşıkla beslemeyi göstereceğim size. Bunlar alıştı. Bunlar azman gibi oldular. Görüyorsunuz kendileri yiyor zaten. Yani belli bir süreden sonra zaten alışıyor kuşlar. Ömer, şu tüylüyü getirir misin bana? Kuşlar büyük olduğu için mamanın fazla cıvık olmasına gerek yok. Ama eğer küçük olursa bayağı bir cıvık olması lazım. Hani bir haftalığa kadar bayağı bir cıvık olması lazım. Şimdi benim kuşlarım böyle kaşıkla yedirebiliyorum. Olur da sizinkiler yemezse nasıl yapacağınızı göstereceğim birazdan. Verir misin kuşu? Dur ben tüylüyü alayım. Bu yedi. Gel bakalım.
Allah.
Evet. Tüylü geldi. Şırınga nerede? Böyle bir şırınga kullanıyoruz. Şırınga eczanede satılan şırıngalardan ama bu ucundaki aparat demir olması lazım. Bu şekilde. Bu şekilde olması lazım. Bu 1 numara küçük. Bir de bunun 2 ve 3 numarası var.
Şimdilik size göstermek için kısa tutacağım. Şırınganın havasını alıyorsunuz. Hava olmasın şırıngada, yoksa kursakta şişlik yapar. Ömer, kuşu getirir misin? Diyelim ki kuşunuz kaşıkla yemiyor. Hasta veya yavru. Siz kursaktan besleme yapmanız lazım. Kuşu bu şekilde avucunuzun içine alıyorsunuz, yatırıyorsunuz. Bir elinizde baş parmağınızla işaret parmağınızın arasına alıyorsunuz. Şu kafasını hafiften bastırıp ağzını açtırıyorsunuz. Sağ taraftan ağzına sokup sol tarafa doğru, yemek borusunun olduğu yere doğru sokuyorsunuz. Dikkat edin, yani sağ tarafına sokmuyorsunuz. Sağ tarafından sol tarafına doğru sokup içeri doğru bırakıyorsunuz. Zaten o kendisi otomatikmen geçiyor oraya. Yani zorlamanıza gerek yok hayvanı. Daha sonradan yavaş yavaş şırıngayla enjekte ediyorsunuz. Gayet basit. El alıştıktan sonra otomatikman kendisi yapıyor zaten. Yavaş yavaş çıkartıyorsunuz. Dediğim gibi sağ taraftan aparatı sokup sol tarafa doğru, yemek borusunun olduğu yere doğru sokuyorsunuz. Sağ tarafa sokarsanız ciğerlere gider, hayvanı öldürürsünüz. Sağdan sola doğru. Yemek borusu sol tarafta olduğu için sola doğru sokup öyle enjekte ediyorsunuz.
Ben şuna bakmam lazım.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi akşamlar.